Tümden en çok zaman haklı. İzi kalıyor, birikiyor, anılara gidiliyor. Kendim çalar oynarım yan derdine yan. Bil yerinde taşlardan. Nasıl güzel üzülüyorum bazen, süs çiçeği koklar gibi. Kalbimde pay attım, ah benim hayatım. Doldurdum, boşalttım, yine eksik kalıyor. Kalbimde fay attım, ah benim hayatım. Ölçtüm, biçtim, tarttım, hiçbir yere sığmıyor. Kalbimde fay attım, ah, doldurdum, boşalttım.
Ben bakarım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oğlum hoş geldin lan. Öldüm lan perde takmaktan. Şunları da sen tak.
<laughs> Tamam. Hadi gelin bir şeyler aldım ya. Sıcak sıcak yeriz.
Ya iki tane perde taktın, sen neye söyleniyorsun?
Ya tamam da sevgilim bütün zor işleri bana yaptırıyorsunuz. Siz bardak açıyorsunuz, bana perde taktırıyorsunuz. Oldu olacak evi de boyattıracaksın iki dakikada bana.
Ay yapsa mıydık acaba?
Ya durun şu düğünü bir atlatalım sonra yaparız birlikte boya badana. Hadi. Hadi.
Geç.
Gel bir tane. Şöyle koy istiyorsan.
Ay. Aman.
Bacağına dikkat et. Çayı da yapamamışsınız be. Çok açık olmuş çay.
Tamam, öğreneceğiz bir noktada.
Yalnız gerçekten çok güzel olmuş.
Annen nasıl gelebilecek mi?
İyi iyi ya ben evden çıkarken acaba düğünde ne giysem diye düşünüyordu. Bir de gelmiş davetiyeyi baş köşe yazmış. Yani mahalle arasında yaptığımız düğüne de davetiye ne gerek vardı ama.
Ben istedim ya hatıra kalsın diye.
Oğlum mahallede yaptığımızı kim biliyor? Herkes burnumuzun dibinde değil ki. Uzakta oturan arkadaşlarımız da var.
Tamam Ömer'cim, kapatalım bu konuyu.
Ya bence kapatmayalım. Çiçek senin en yakın arkadaşın ve düğününe gelmeye hakkı var. Bence gelsin düğününe, siz de barışın.
Valla bence de Rüya. Yani en azından bir davetiye gönder.
Tamam, istemiyorum ben davetiye mavetiye. Kapatalım bu konuyu, tamam. Çok teşekkür ederiz.
İyi, hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hayırlı işler.
Güle güle. Afiyet olsun.
Hayırlı işler.
Pardon.
Çiçek.
Ne oldu?
Ya bir şey söylemem lazım sana ama doğruluğundan emin değilim.
Geveleyip durma da söyle ne?
Çelebi yaşıyor olabilir. Cemre! Canım dur, dur, otur şuraya. Otur kuzum, otur. Ben çok özür dilerim, gerçekten özür dilerim. Ama duydum, söylemeden edemezdim.
Şöyle.
Güneş. Güneş.
Ozan'la Ömer'i ara, hemen ara. Baksınlar Güneş iyi mi?
Tamam.
Yani rezervasyon yaptırması hiçbir şey kanıtlamaz.
Peki ya kaçıyorsa? Yaşıyorsa yani gerçekten ve Hülya saklıyorsa?
Kaçıyorsa da bir şey değişmez ki. Kadını sorguya alsak yalan söyler. Elimizde kanıt yok, hiçbir şey yok.
Yani yapacak bir şey olması lazım komiserim.
Yani mezarı açmak filan.
Olur mu canım öyle şey? Elimizde delil yokken o kadar kolay mı durup dururken?
Elimiz kolumuz bağlı yani.
İlla ki bir şey olmalı ya.
Yani aklıma bir tek şey geliyor. Tabii Hülya'dan gerçekten şüpheleniyorsanız.
Evet, evet. Yani biliyorum elimizde bir şey yok ama bir şey çevirdiğine eminim, duydum onu.
O zaman takibi alırız. Tabii önce senin dilekçe vermen lazım prosedürün başlaması için.
Ne gerekiyorsa.
Tamam işte ya, bu da bir şeydir. Yani Çelebi gerçekten yaşıyorsa ve onun yaşadığını bilen tek kişi de Hülya'ysa...
Önünde sonunda bizi ona götürecektir.
Ee, şimdi ne yapacağız?
Yapılacak hiçbir şey yok. Takip edecekler, biz de bekleyeceğiz.
Tamam da öyle durup bekleyeceğiz mi?
Yani düğünümüzü yapacağız. Evleneceksin. Yapacağımız başka bir şey yok.
Ya tamam da Cemre böyle bir durumda şimdi...
Ya böyle bir durum yok ki ortada. Yani ortada bir durum yok şu anda. Korkut komiser de söyledi. Elimizde herhangi bir veri yok, bir şey yok. Yani yap- yapabileceğimiz bir, bir şey yok. Çelebi'nin yaşı olması da bir ihtimal zaten.
Ama Çelebi'den beklediğimiz bir ihtimal.
Evet, orası öyle. Ama tamam yeter ya artık Çelebi yüzünden hayatımızı ertelemekten sıkıldım. Yeter, çok tuttuk damadı. Hadi.
Gelin şuradan taksiye binelim.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Değerli misafirler, hoş geldiniz. Çiftimiz ve şahitler hazır olduğuna göre bu mutlu günde lafı fazla uzatmadan nikah törenimize başlıyorum. Rüya Yıldırımlar, hiçbir baskı altında kalmadan Ömer Ataycı ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Ömer Ataycı, hiçbir baskı altında kalmadan Rüya Yıldırımlar'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahit misiniz?
Evet.
O halde belediyenin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Mutluluklar dilerim.
Teşekkür ederiz.
Ayağına bas.
Ah! Ah, ne yapıyorsun? Deli kız ya.
Hülya Hanım.
Merhaba. Saat tam onda yanınızda olacağız biz. Zaten ben bir saat içinde geliyorum.
Peki efendim.
Görüşürüz.
Allah kahretsin ya.
Hoş geldiniz efendim.
Teşekkürler.
Ne yapıyor burada bu? Yemeğe mi gelmiş? Bunun için mi takip ettik biz bunca yıl yani?
Bilmiyorum. Göreceğiz.
Menü getirmemi ister misiniz?
Ha yok, teşekkür ederim. Ben sadece bir kahve rica edeceğim.
Tabii.
Bir sorun var. Senden başka kimseye güvenemem ve yardımına ihtiyacım var.
Hoş geldiniz.
Bekir'im hoş geldin. Eyvallah kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi ki geldiniz.
Çiçek.
Çiçek. Madem buraya kadar geldin, niye girmiyorsun içeri?
Yok, ben gelmeyeyim.
Olmaz öyle şey. Ya küslük biter, geçer gider. Ama düğün gelmez bir daha. Bak siz ileride neye küstüğünüzü bile unutacaksınız. Ama sen şimdi içeri girmezsen bunu ikiniz de hatırlarsınız.
Biliyorum ama Rüya beni istemiyor. Ben gelmeyeyim.
İster, niye istemesin? Hadi düş önüme. Hadi hadi.
Bugünün hatırına onu affedemez misin?
Bu öyle bir durum değil. Lütfen kapatalım bu konuyu ne olur.
Peki, nasıl istersen.
Gel, gel. Olur mu? Olur mu hiç? Allah bir yastıkta kocatsın.
Halacığım sağ ol, ellerinden öperim.
Oğlum, mutlulukla.
Sağ olasın.
Halacığım, tebrik ederim.
Ben şunları Cemre'ye verip geliyorum.
Tamam.
Sen?
Seni görmeye geldim.
Ben seni davet etmedim.
Biliyorum. Zaten eskisi gibi olsaydı davete ihtiyaç duymazdım. Cemre'nin yerinde ben oturuyor olurdum. Nikah şahidin olacaktım.
Evet ama dediğin gibi eskide kaldı.
Çiçek hoş geldin.
Hoş bulduk Ömer. Ben öyle bir merhaba demek için uğramıştım. Gideceğim şimdi zaten.
Öyle bir uğramaya geldim olur mu ya? Geldim buraya kadar limonatanı içeceksin, leblebini yiyeceksin, oynayacağız biraz.
Ömer.
Benim hatırım için ya. Perdelerin rengine bile sen karar verdin sevgilim. Bırak. Davetlere de ben karar vereyim. Hadi geç, otur.
Çiçek. Çiçek gel. İyi ki geldin.
Çelebi'den bir haber var mı?
Yani bir haber yok henüz. Hülya'yı takibe alacaklar. Artık oradan bir şey çıkar mı, çıkmaz mı, ne çıkar bilmiyorum.
İnşallah ben yanılıyorumdur. Seni de böyle huzursuz ettim, özür dilerim.
Hayır, hayır, hayır. Sen yapman gereken şeyi yaptın. En doğrusunu yaptın. Yani böyle bir şey, en ufak bir ihtimal bile olsa bunu bilmek isterim. Aç mı karnın? Dur, kuru pasta getireyim.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Cemre, bunlar çok güzel.
Sağ olun hocam.
Biraz konuşabilir miyiz?
Çiçek bekliyor.
Gelin ve damadı ilk dans için sahneye davet ediyorum.
Şart mı bu şimdi?
Hadi kaçmak yok, gel.
Ya kaçmak değil de işte.
Hadi gel.
Elime doğdu gül yüzüne, kana kana içtim dünümü, yüzüme güldü ilk sözüne, yana yana seçtim günümü sen. Yanımdayken o tozlu yollara Aşka gider. Ah sen, sonumuzu yazsan inan dayanamam ölürüm ben. Ayrılık
Ee, Rüya Hanım, ben sana söyledim. Yani bu işleri beceremediğimden değil, tercih etmediğimden. Yoksa biliyorsun ki yani romantizm bizim işimiz.
yansam bırakmam. Elime doğdu gül yüzüne, kana kana içtim dünümü, yüzüme güldü ilk
Tomris, biz de dans edelim mi?
Bir sonrakine. Bu ilk dansları yalnız olsunlar.
İyi. Tamam.
Yana yana seçtim günümü, gel.
Çok teşekkür ederiz.
Dur, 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 dur. Daha bitmedi. Uzun oğlum, patlat bir oyun havası.
Tamam abi.
Abi senin dediğini yaptık. Şimdi sıra sende. Hadi göster marifetlerini. Ozan. Ne oldu? Bitti işte böyle. Beş yıldızlı düğünler gibi olmadı ama ne yapalım?
Tam hayal ettiğim gibi oldu.
Ama bir şey eksik.
Neymiş o?
Dur ben hallettim. Sevgili misafirlerimiz, arkadaşlarımız. Artık bant kaydı müzikten sıkıldık değil mi? Burada sazı ağlatan ve sesi çok güzel olan bir kardeşim var. Bize bir türkü söyler misin?
Kırmam seni. Ver. Vallahi eğer bir kusurum olursa affedin. Ee, size bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Bu türkü de bütün sevenlere gelsin. Sevip de kavuşamayanlara gelsin.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Aşka düşen divane gezer, del olur yar yar del olur, yar yar del olur. El kızını ben kendime yar sandım, yar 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 sandım, yar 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 sandım. Yüreğime hançer de vurdu, gül sandım, yar yar gül sandım, yar yar gül sandım. Mezarımı derinde kazın, dar olsun, dar olsun, dar olsun. Ben ölürsem sevdiceğim sağ olsun, yar yar sağ olsun, yar yar sağ olsun. Ben ölürsem sevdiceğim sağ olsun, yar yar sağ olsun, yar yar sağ olsun.
Yapmayın vallahi alışkın da değilim böyle şeyleri biliyorsunuz.
Ne güzel, ne işli söyledi değil mi?
Ha, evet öyle söyledi. Ee, ben kalkayım artık, müsaadenizi isteyeyim. Güneş evde uyanırsa beni bulamazsa korkar.
Ben bakarım.
Aa yok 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 hayır.
Ben de ben de kalkayım o zaman. Zaten bu kadar davetsiz misafirlik yeter.
İyi ki geldin.
Vallahi iyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum ama ben onu böyle bir görmek istedim.
İyi yaptın.
Sağ ol. Hah. İşte uzun götürür beni eve kadar. Sen de vakitlice arabayı al. Rahat rahat gidin.
Ne yapıyorsun oğlum?
Hava alıyorum abi.
İyi yapıyorsun. Şimdi eve kadar bana yol arkadaşlığı yap, tamam mı?
Hadi annemle beraber eve yürüyün.
Tamam abi.
Sen de merak etme anne beni. Tamam yat, gelirim ben.
Tamam, sen dikkatli kullan arabayı.
Tamam. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hadi bakalım, iyi geceler.
Ben gidiyorum. İkinize de mutluluklar dilerim.
Tamam şey yapma ya. Bizim Bekir götürsün seni. Taksiyle gidersin.
Olur. Mutluluklar ikinize de. İkinizin de yüzü hep gülsün.
Her şey için sağ ol Cemre.
Ne yaptım ki? Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Komiserim, nerede kaldınız ya?
Limanda kaldık. Nerede kalalım ya? Hülya'nın peşinde gezdik durduk.
Bir şey çıktı mı?
Karavana.
Ne olacak böyle ya?
Vallahi daha fazla bir şey yapamayız. Sonuçta bu belki altı boş bir şüphe. Elimizde de hiçbir şey yok. Uzatırsak da biz zararlı çıkarız yani.
Siz de haklısınız.
Neyse ya konuşuruz bunları. Ne oldu, düğün bitti mi? Ömer o kadar ısrar etti ki bari yetişelim sonuna dedik.
Yetiştiniz yetiştiniz. Gelinle damat mekanda beni bekliyorlar zaten.
Ha iyi, sen gelmeden gidelim o zaman. Sen de biraz dolan gel.
Tamam, emriniz olur. Cemre, dönüyor musun?
Evet ya, e, aklım güneşte kaldı.
E, tam o zaman beraber gidin.
Yok, yok, yok. Ben giderim. Bir şey söyleme. Ne olur.
Bak, seni üzmeyi hiç istemedim. Hala da istemiyorum. Ama yani olmayacak hayallerle de kafamızı daha fazla bulandırmayalım, olur mu? Benim hayatımda tek bir gerçek var. Güneş. Bundan önce de böyleydi, bundan sonra da böyle olacak. Hayatımda kızımdan başka kimseye yer yok Ozan.
Biliyorum. Benim için de senin mutluluğundan daha önemli bir şey yok. Senin yüzün gülsün bana yeter.
Abi.
Ha?
Korkut abiler geldi. İçecek bir şey falan da yok. Boş oturuyorlar. Ömer abim gelsin dedi.
Tamam geliyorum oğlum, geliyorum hadi.
Tamam abi.
İyi geceler.
Sana da.